Günaydın. Ben kahvaltımı yaptım. Şimdi masama geldim. Evde olduğum bir sabah. Evde olduğum sabahları kendime ayırmayı çok seviyorum öncelikle. Sabah sayfalarımı yazıyorum. Bir iki sayfa, üç sayfa falan o günün nasıl geçmesini istediğimi, nasıl hissederek uyandığımı yazıyorum. Sonra kitap okuyorum. Bir yirmi sayfa en az, en fazla elli sayfa açlık durumuma göre karar veriyorum. Normalde kahve içiyordum ama Şubat ayının girmesiyle beraber sabahları kahve içme alışkanlığımı bırakmaya karar verdim. Çünkü çok fazla sindirim sistemime zarar verdiğini gördüm. Vücudum daha tam uyanmamışken kahvenin getirdiği kafeinle beraber vücudu uyandırmaya çalışmak, hani ekstra dışarıdan bir kafein yükleyerek hani dopamin salgılıyor ve vücut daha kendi dopaminini salgılayamazken dışarıdan bir takviyeyle onu yüklemek hem psikolojik olarak zararlı hem de biyolojik olarak bana hiç fayda etmemeye başladı. Sütlü içince de bu sefer süt de hani şişlik vesaire yapıyor. Ayrıca hani biraz daha tok tuttuğu için, öyle hissettirdiği için daha doğrusu kahvaltı yapma süremi de ötelememe sebep oluyordu. O yüzden o alışkanlığı bıraktım Şubat'tan. Öğleden sonraya saklıyorum günün kahvesi. Öğleden sonra değerli benim için. İçerik çektim Instagram'a, TikTok'a. Onların editlerinin büyük bir çoğunluğunu yaptım. Bir iki tanesi kaldı. İçeriklerimi böyle stoklu gitmeye çalışıyorum. Özellikle TikTok'ta her gün bir içerik atıyorum.
Ee, Instagram'da da haftada üç dört atmaya çalışıyorum. Hikayelerde aktif olmaya çalışıyorum. Yatay video çekme işini de seviyorum ya. Sırf kendi sevdiğim ve uğraşmak istediğim için yapıyorum bu YouTube'u. Şimdi ne yapacağız? Önce şu birkaç günü planlayacağım. Daha sonra seslendirme yapmam gerekiyor bir tane. Seslendirme yapacağım. YouTube'a aylık hani işte Ocak ayı günlüklerim, Şubat ayı günlüklerim gibi videoların dışında arada birer video daha atmaya çalışıyorum. Yani her ay sonu zaten o günlük videoları geliyor. Ay ortasında da bir kendi hobilerimden, ilgi alanlarımdan, paylaşmak istediklerimden bir video paylaşacağım. Okuduğumdan bahsetmiştim bu kitabı. Şimdi böyle daha derli toplu bir özetini çıkartıp videoda, o ayrı çekeceğim videoda nelerden bahsedebilirim, neler beni etkiledi, bu kitabı okumanız için sebepler kesinlikle. Bunları böyle bir başlıklar halinde kendime özet çıkartacağım. Öyle. Bugün de böyle geçer. Düzleri çay içiyorum artık. Uzun bir süreden sonra oje sürdüm. Ben kalıcı ojelerimi Kasım gibi çıkartmıştım. Kasım'dan bu yana hiç oje sürmedim. O uzunluğunun beyazlığıyla kullanmayı çok özlemişim. Tırnaklarım da güçlüler bu arada. Hani öyle kırılma vesaire olduğu için yapmadım bunu ama şimdi kışla beraber şöyle bir tırnaklarım bordo görmek istedim. Tırnak sararmaya başlıyor. Benim kalıcı oje yaptırmadan önce tırnaklarım bayağı sararmıştı. Hani kalıcı oje yapılınca o işte tabaka haliyle şey oldu. Alınmış oldu. Hava da böyle bir açılıp bir kapanıyor. Ben de artık tırnaklarım sararmasın istediğim için aslında oje sürmüyordum uzun bir süredir. Geç, dün A V M'ye gittiğimde o base coatlar var ya, o base coatlardan aldım. Sararma önleyici. Onu sürdüm. Üzerine iki kat Bills'in e, Bordeaux Cherry, Cherry bir şeydi adım. Onu sürdüm. Üzerine de e, top coat sürdüm. Çok konuştum. Bir bardak çayım bitti konuşurken. Şimdi artık çalışma zamanı.
Feel like it immediately starts separating, like almost peeling kind.
De hani anlattığın kadarıyla zaten nasıl insan diyor ki hani nasıl olacak diye.
Birinci rafın arkasında Hasan Ali Yücel klasikleri var. Ön tarafta da daha çağdaş yazarlar ve birkaç klasik var farklı yayın evlerinin. İkinci kısmın arkasında yabancı yazarlar var. Ön tarafta sadece şurası Türk yazarlardan başlıyor artık. Üçüncü kısımda çoğu Türkçe. Şurası okuyacağım, okumayı beklenen kitaplar. Defterlerim var, ajandalarım vesaire var. Son kısımda ise daha çok kişisel gelişim, kurgu dışı, bilimsel kitaplar vesaire var. Bir de kalemliğim, hoparlör falan koydum. Selam. Bugün yirmi sekiz Şubat. Şubat'ın son günü ve ben son kez konuşmak istedim. Öyle kapatmak istedim videoyu. Yine kahve içtim. Yani siz de benim gibi bir kupaya takınca hep aynı kupadan mı içiyorsunuz? Çünkü bunun genişliğini çok seviyorum. Ikea bu arada bu kupam. Tam böyle benim için ideal kahve içme boyutunda. Hava da bugün yağmurlu. O yüzden bu vakumlu şeylerden yapıştırdım pencereye. En aydınlık olan yer burası. Şubat ayındaki düşüncelerimin nasıl geçtiğini paylaştım bu videoda. Neler yaptığımı bahsettim, birazcık gösterdim falan. Mutlu bir ayıydı bence Şubat ayı ve Ocak'tan kesinlikle çok daha hızlı geçtim. O yüzden de mutluyum. Yani biraz şu kış aylarının daha hızlı geçmesini istiyorum açıkçası. Yarın bir Mart ve oruç tutulacak yarın. Ben de muhtemelen tutarım yani oruç. O yüzden yarın kahve içemeyeceğim için ikinci kahveyi yapabilirmişim. Bu bardağı yıkamaya üşeneceğim için muhtemelen başka bir bardak <laughs> içeceğim. Üzücü. Sonra da bu kısmı da videoya koyup yayınlarım. Biraz geç yüklüyor YouTube'a ama inşallah hafta sonu sizlerle olur. Umarım Mart ayı çok çok daha güzel geçer. Hayallerimizin, isteklerimizin, hedeflerimize birer adım daha yaklaştığımız bir ay olur. Hepimiz için güneşli günler artık gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.